Bugün on Kasım Başbuğ Atatürk'ün anıt kabrindeyiz.
İyi tamam, bu cumartesi mi?
Oğlum Oğuzhan'la birlikte.
Yok, ben önden söyleyeyim de Oğuzhan gelecek. Sefa gelecek.
Başbuğ Atatürk, Türk milletinin vücut bulmuş halidir. Başbuğ Atatürk'tür. Başbuğ Mustafa Kemal Atatürk Everest'tir.
Ne? Yok. Sonra takacağım. Şey mu?
Evet, Ankara'daki kalabalığı görüyorsunuz.
Ney bak?
Bugün Ankara'da güneşli bir hava var.
Ha, buldum. Ye- Çarşaf mı? Çarşaf mı? Ya olur anne, niye olmasın? Deneme, denemedim ki. Ne var? Mezurayı gördüm aynen.
Hava soğuk olsa bile güneşli bir gün var Ankara'da. Güzel bir gün. Başbuğ Atatürk'ü bu sene e, niyetlendim.
Bir iki santim genişliğini, enini boyunu bir iki santim fazla.
on Kasım'da Ankara'da olacağım diye. Yüce Tanrı nasip etti. Bu sene Ankara'dayım. Başbuğ Atatürk'ü kabrinde, anıt kabirde anmak için.
He. Başkalarına öyle deme. Başkalarının eline Tamam, ben alırım ya o.
Bugün on Kasım Ankara'dan, Anıtkabir'den hepinize hayırlı günler arkadaşlar.